Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özberk çiftinin özel bir videosuyla daha, özel bir paylaşımıyla daha sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yeni ve özel videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın.